Günaydın. Günaydın. Günaydın Boncuk. Günaydın anneciğim. Nasılsın? İyi uyudun mu? Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Şöyle sabah yedide bir kalktık Miray'la. Ondan sonra ben oturma odasına aldım. Bakar mısınız? Kendisini nasıl da aşağıya çekiyor. Ayaklarını buraya kadar getirmiş. Çok çok dikkatli olmamız lazım uyurken ama Allah'tan şunun şöyle yanları falan simitli. Çok iyi oluyor. Koruyor en azından dönse bile. Şuraları çok yüksek. O açıdan içim rahat oluyor. Bunlar da gerçekten çok kullanışlı oluyormuş. Değil mi kızım? Günaydın kızım. Mehmet Mira ile birlikteyken ben de hemen şöyle kahvaltılıkları masaya yerleştirdim. Çayı yaptım. Yanına da klasik kahvaltılıklardan yumurtalı patates yaptım. Şimdi hemen bunları sofraya yerleştireyim. Şöyle göstermiştim sizlere. Derz arası tamir dolgusu aldım arkadaşlar. Bunu birçok arkadaş denersen mutlaka bizimle paylaş, bize video çek dediniz. Çok merak eden arkadaşlar oldu. Açıkçası ben de merak ediyorum. Çünkü uç kısmı o kadar ince ki çok kolay bir şekilde sürülebiliyormuş gibi görünüyor. Ve birçok arkadaş, deneyen arkadaşlardan da yazan oldu. Çok çok memnun olduklarını söylediler. Çok güzel, çok kullanışlı olduğunu söylediler. Bir de şöyle bir aparatı var. Bu aparatta işte sürdüğünüzde yaymanız için, yine kenarlarını toplamanız için şöyle bir aparat. Bunun fiyatı yaklaşık on üç ya da on üç doksan gibi bir fiyatı var. Gayet de uygun fiyatlı bu derz temizleyicilere göre. Hatta bu haftada bulabilirsiniz arkadaşlar. BİM'den bakıp alabilirsiniz. Çünkü daha bu haftanın yeni ürünü. O yüzden bence rahatlıkla sizler de temin edebilirsiniz. O yüzden de sizler için de çekmek istedim. Şimdi ben tabii ki de şöyle göstermiş oldukları gibi derz aralarında da kullanacağım. Ama şu mutfakların şu kısımları var ya, buralar beni öldürüyor. Özellikle de şurası, şöyle biraz daha çevireyim sizlere. Bakın şu an kameradan tam görünmüyor ama şurada böyle bir dalgalanma var ve benim hiç hoşuma gitmiyor. Derz arasında da belirtmiş olduğum gibi uygulayacağım ama bir de şurada merak ediyorum nasıl olacak diye. Bir deneyeyim dedim. Hiç daha önce çok derz arası doldurdum ama buraları hiç yapmadım. Bir bakayım, inşallah işe yarar. Ama e, kullanmadan önce şöyle kullanım talimatına bakalım isterseniz. Uygulama yapılacak yer kuru ve temiz olmalıdır. Ürünü kullanırken uygulayacağınız zemine yatay tutunuz diyor arkadaşlar. Gaga uç çizgiye tam temas etmeli ve ortadan hafifçe bastırılarak sürme işlemi başlatılmalıdır. Sürme işlemi yavaş yapılırsa sonuç daha başarılı olur diyor.
Artan malzemelerin tekrar kullanılabilmesi için kapak kapalı tutulmalı. iki saat sonra işlem tekrarlanabilir. Uygulamanın tamamen kuruyup suyla teması için altı saat, kışın ise on iki saat bekleme, beklenilmesi gerekiyormuş. Ortam ısısına bağlı olarak kenarlara taşan derzlerin temizlenmesi için nemli bez uygulayınız diyor. Yaklaşık iki üç saat diyor ama ben hemen e, derz aralarını temizliyorum arkadaşlar, kenarlarını. Bence o şekilde daha kolay oluyor. Ve hazırsanız ilk olarak bu kısmından, daha sonra da derzlerden başlayalım. Yan tutunuz diyor. Şöyle yan tutmaya çalışayım ben de. Ha, bakın şöyle hızlı, aynen tek bir şerit oluyor. Yalnız şurası ilk deneyimsizliğim olduğu için biraz şey oldu. Burayı hemen şöyle nemli bezle sileyim. Oo, mükemmel. Şöyle, hatta şöyle ben yayayım bunu. Bakar mısınız farka? Bakın şurası yapmamış halim. Şurası da yapmış halim. Şöyle devam ettireyim. Özellikle de bakın şu baş kısmı neredeyse alçı tamamen dökülmüş gibi, hemen bu kısma da uygulamak istiyorum. Son rötuşları kontrol ediyorum artık. Fayansın bu kısmını bitiriyorum. Bakın şurada bir şey vardı. Burayı böyle elimle son bir kez geçiriyorum. Ve köşelerde kalan bir şey varsa da temizleme işlemine geçeceğim son kez. Ve bu şekilde bekleteceğim. Ben size akşama doğru gösteririm. Saat şu anda erken zaten. Çok geç değil. Akşama doğru son halini muhakkak sizlerle paylaşırım. Ama zaten görünen köy kılavuz istemez. Var ya, buralar da çok önemli. Mutfağın olmazsa olmazı. Hatta şimdi ne diyorum biliyor musunuz? Şu kısımlara da mı geçsem? Öyle bir beyaz oldu ki anlatamam. Her yeri bununla yapasım var şu anda. Temizlik imandandır. Böyle ağır temizlik de lazım gerçekten. Şimdi şurada şöyle sırayla elimle geçiyorum. İlk ucuyla geçtim. Şimdi çok böyle sıvılığı gitti. Diğer tarafları yapana kadar elimle oturtuyorum.
Ben var ya bunları annemle biz ne çektik zamanında. Biz bunları e, ojeyle, oje fırçasıyla yapıyorduk. Fırçayla, ince fırçalarla yapıyorduk. Böyle ince uçlu satılmıyordu ki o zaman. Annemle birlikte böyle eskiden annem evini yaptırmadan önce bütün o mutfağı, holü bu şekilde yapmıştık yani. Böyle olsaydı zaten çok kolay bir şekilde yapardık. Ojelerle, onlarla, bunlarla yapmıştık. Hey gidi günler, şimdi onlar aklıma geldi benim de. Evet, şurada birazcık bir şey var arkadaşlar. Orayı şöyle yayıyorum. Mira'nın da oyuncakları sallanıyor başında. Onlarla birlikte oynuyor kuzucuğum. Evet, şimdi şu köşeyi de şöyle alayım. Bu e, şeylere çok dikkat edin arkadaşlar. Bir şey bırakmayın bence. Sonra zor çıkar. İşte burada fark daha net belli oluyor arkadaşlar. Özellikle de ocak önlerinde yağlanma nedeniyle fayanslar sarı olabiliyor. Ben zaten buraya taşındığım günden beri buradaki fayans önüyle başım belada desem yeridir. Çünkü geldim sarı, ne yaparsam düzeltemedim. İnanın e, ilk taşındığımda sıcak domestosla beklettim, cifledim, silikon kullandım. Bakın hatta şuralarda silikonları çıkarttım. Şimdi silikon da hiçbir işe yaramadı. Zamanla gidiyor silikonun etkisi arkadaşlar. Böyle çok daha iyi oldu. Hatta şu kısımları da yapacağım. Gerçekten bayıldım. Şimdi öyle bir gaza geldim ki şuralarda tam anlamıyla beyaz olsun. Benim içimde rahat olsun ama böyle yerleri falan yapacaksanız bundan iki üç tane alın. Bu yerlerde sizi yarı yolda bırakabilir. Çok fazla yok içerisinde. Bilginiz olsun. Şimdi hemen diğer köşelere devam. Alt kısımlar tamam. Şimdi üst tarafa geçiyorum. Ya ocağın fayansının ön kısmı da bitti arkadaşlar. Sadece şuralarda rütuşluk işlemler kaldı. Onları da yapacağım. Ellerimi yıkadım ama çitilemem lazım biraz daha. Şöyle bakın, beyazlık kaldı. Birazdan sıcak suyla onları da halledeceğim. Ve çoğu bitti. Azı kaldı. Fayansların hepsi bitti. Şimdi kontrol edip rütüş işlemlerini yapacağım. Yaklaşık bir buçuk saat geçti arkadaşlar. Mira'yla oyna, ocak kısmını yap, Mira'yı uyut, tezgahı temizle derken bitirdim bütün işlemleri. Kurudu da. Tabii şu anda taze bir kurumada. Ama bence gayet güzel görünüyor. Beyaz oluyor. Üst tarafları yapmadım burada çünkü üst taraflar gayet güzel, tertemiz görünüyor. Sadece hafif kırık beyaz aşağıya göre ama bence hiçbir problem teşkil etmiyor. O yüzden böyle kalsın istedim. E, tek bir hata yapmışım e, yaparken. Şimdi size göstereyim. Bakın şu kısım. Bu kısımda birazcık e, kat kat getirmişim ama olsun, orayı birazdan söküp düzelteceğim.
Bir de yerdeki derz aralarını yapacaktım. Ev turu videomu izleyenler bilir. E, bu mutfak kısmında benim böyle kiler gibi bir yerim var. Oraya yapacaktım ama bunun hepsi yetmez arkadaşlar. O yüzden e, Memoli'ye söyledim. Gelirken bir tane daha getirir bulabilirse e, yapacağım. Çünkü haftanın ürünlerinden büyük ihtimalle vardır diye düşünüyorum. E, yerler zaten üst taraflara göre daha kolay. Düz gidiyorsunuz, oluyor, bitiyor. Ama böyle fayanslı yerlerde yukarıdan aşağı yap derken daha zor. Dediğim gibi yerlerde çok daha pratik bir şekilde kullanılabilir diye düşünüyorum. Şimdi hemen e, mutfağı da toparladığıma göre tezgahın üzerine malzemeleri yerleştireyim ve pratik bir akşam yemeği yapmam lazım. Akşam yemeği işlerine hazırda Mira uyuyorken girişeyim. Akşam yemeği olayı da aradan kalksın. Duştan sonra birazcık fazla ağlıyoruz. O yüzden emzik takıyoruz. Özellikle de üstünü giyindikten sonra o aşama var ya, mahvediyor bizi. Şimdi birazcık uykusu geldi sanırım. Böyle gidip geliyor arkadaşlar. O uyusun böyle kendi kendine kuzucuk. Uyku sarhoşu şu anda. <laughs> Fırında sebze yapacağım arkadaşlar. Dünden yemeğim var. Yani çok yemekten de sayılmaz ama domates soslu makarna var arkadaşlar. Domates sos da zaten kendi halinde ağır olduğu için hiç bunun içerisine et, tavuk, kıyma falan eklemeyeyim dedim. Kızartma da yapmayayım, hafif olsun diye düşündüm. İlk kez böyle herhangi bir şey olmadan, yani tavuk, et falan olmadan sebzeleri fırına vereceğim. Bakalım lezzetli olacak mı merak ediyorum. İçerisine nasıl ta fırında tavuk yaparsam aynı şekilde baharatlarını ekledim. Toz biber, pul biber, karabiber, salça, yağ ve e, bir diş de sarımsak koydum. Şimdi hemen bu fırına gitsin. Bakalım yine o tavuktaki, etteki gibi lezzetli olacak mı? Fırın poşetine de koydum ki daha çabuk pişsin. Ve akşam yemeğimiz hazır. Şöyle fırında sebze de pişti. Makarnayı da ısıttım. Yanına da cacık. Bugünlük menümüz bu şekilde. Bizlere afiyet olsun. Sizler de eğer sofralarınızda beni izliyorsanız sizlere de afiyet olsun. Bugün de doyduk çok şükür. Birkaç eksik vardı. Mehmet'e gelirken almasını istemiştim. O da almış sağ olsun. Yumurta çok az kalmıştı. İki tane kalmıştı. Yumurta, şöyle peynir, roka, yine patates de az kalmıştı. Patates, salatalık, domates, biber, marul. Şöyle iki poşet Nescafe ekonomik paketlerden.
Ve yine şöyle içerisinde tek tek on bir adet paketli kekler. Böyle içerisinde paketli kek, bisküviler çok iyi oluyor. Çayın yanına, kekin yanına böyle tadımlık yiyorsunuz. Arta kalan da hiçbir şekilde bayatlamıyor. Zaten içerisinde paketli oluyor. O yüzden bu tarz paketli ürünleri ben çok daha seviyorum diğerlerine nazaran. Şimdi hemen bunları yerlerine yerleştireyim. Hava akşam daha da böyle ısınmaya başladı. O yüzden hırka giyineyim dedim. Çünkü her an hasta olunabilecek artık mevsimler, havalar. Dikkat etmemiz lazım. Bugün de fark ettim hiç böyle yüz yüze konuşmamışız. O yüzden kapanışı böyle yüz yüze yapmak istedim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresim Selma'nın Huzurlu Evi. Aşağı yorumlar kısmında sabitlediğimde tıkladığınızda direkt ulaşabilirsiniz. Düzenli olarak orada da paylaşım yapıyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.